Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Ne böyle dertli dertli oturuyorsun yalnız ya?
Merhaba.
Dertleşmek istiyorsan biz buradayız belediye olarak. Bir hizmetimiz daha yani.
Belediyenin var mı başkanım böyle hizmet?
Var tabii ya.
Allah gelin derdimizi anlatalım.
Vallahi Allah varsa yapabileceğim bir şey.
Hanım, hanımla biraz sürtüştük, ben de kaçtım temiz hava alayım.
Yapma ya. <laughs> Vallahi bir yardım dokunursa hemen yengeye diyelim ki bak abimizi sıkma diyelim ya.
<laughs> Vallahi ben onu sıktım herhalde başkanım.
Ee, o zaman sen sıkma yengeyi.
<laughs> Öyle yapacağız.
Birisi sesi yükseltince öbürü alçaltacak. Öbürü yükseltince burusu alçaltacak. Zaten toplayınca Çorumlu tabirle zaten bir sorun kalmaz.
Siz diye arasak da
Alayım abi ver. Alo Ezgi Hanım.
Alo, merhabalar.
Ben belediye başkanı Halil İbrahim Aşgın. Şimdi parkı şöyle bir dolanıyordum.
Aa, merhabalar başkanım.
Dolanırken bir tane kardeşimizi gördüm. Ee, Yunus Emre Parkı'nın tam ortasında kuyu figürlü bir yer var. Belki biliyorsunuz orayı. Onun yanında tek başına oturuyor. Dedim ya bu abimize kardeşim bir derdi olabilir dedim ya. Tek başına oturuyor buraya. Yanına geldim. Dedim kardeşim hayırdır dedim. Ee, bir derdin varsa paylaşalım dedim. O da sağ olsun dedi ki ya ben dedi eşimi üzdüm kırdım dedi. Ee, ve ben kendi şeyimi de kabul ediyorum dedi. Evet ben kırdım dedi. Ee, özür de diliyorum dedi. Ama dedi işte oldu dedi. Şimdi de geldim bu kuyunun başında kara kara düşünüyoruz dedi. Yani böyle samimi bir şekilde bunları ifade etti gerçekten. Şimdi şöyle yapsa mesela yok benim hiçbir hatam yok ben şöyleyim, o zaman farklı ama ve hatasını da kabul ediyor yani.
Evet biliyorum başkanım. Ben e, tam olarak nerede demiştiniz?
Şu an Yunus Emre e, parkındayız.
Geliyorum şimdi.
Vallahi bir gel de bu işi tatlıya bağla abla ya.
Tamam, geliyorum.
Tamam tamam kardeşim tamam. Tamam kardeşim sağ olasın. Ne yapayım ben bekleyeyim mi gideyim mi ya?
<laughs> yok sağ olun başkanım, teşekkür ederim, ağzınız.
Düzeldi mi şimdi?
Konuşuruz, düzeltiriz artık.
Düzelt ya. Yani şey burada e, hakikaten aile içerisinde en önemli husus şu. Erkek tarafı daha da alttan alması gerekiyor. Hayat böyle.
Her taraf sanki aklına geldi, birinin çantası var ya.
Bu geliyor işte.
Başkanım, hayırlı bir iş için bekliyorlar sizi.
Tamam başkanım, o zaman o da mühim bir konu.
İnanmadın değil mi beni arayınca önce?
Siz arayınca affettim başkanım.
Benim verdiğim tüyolar bundan sonra çok işe yarayacak. Ben anlattım.
Hayır, bir dert dinleme servisiniz varmış başkanım.
Ben de o. Sevindim. Bu şekilde görmekten sevindim. Mutluluğunuz daim olsun.